Değerli izleyicilerimiz, İstanbul Sancaktepe'deyiz. Sancaktepe'de yine değerli bir e, sanatçı arkadaşımızla birlikteyiz. E, öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Türk Halk Müzik Ses sanatçısı Hüseyin Duman, memleketim Sinop, Boyabat. Buradan da Sinop demişken Sinop'a da selam ve saygılarımı gönderiyorum. Sinoplu olmaktan gurur duyuyorum.
Evet. E, Hüseyin Bey, sanat hayatına nasıl başladınız?
Sanat hayatıma tabii ki bu çocukluk yıllarımda içimde olan bir duyguydu. Ee, bu duyguyu otuz yıl sonra yakaladım. otuz yıl sonra da e, içimdeki olduğu hayalleri gerçekleştirdim.
Evet. Peki şu an e, çalışmalarınız nelerdir? Neler yapıyorsunuz?
Şu anda aynı zamanda ticaretle uğraşıyorum. İnşaat sektöründeyim. Aynı zamanda e, lastik filo işi yapıyorum. E, biliyorsunuz sanatçıların sadece sanatçılık karnını doyurmuyor. Ticaretimize devam ediyoruz Yunus Bey.
Evet. E, peki ticaretinizde bu pandemi zamanında yaşadığınız sıkıntılar nelerdir? Aynı zamanda sanat olarak da yaşadığınız sıkıntılar nelerdir? Nasıl destekler aldınız? Neler yaptınız bu zamanda?
Şimdi hiçbir yerden bir destek almadım. Pandemi döneminde e, bu hiçbir zaman ağzıma almadığım bu hastalığın ismini hiçbir sakıncası televizyon programlarımda olsun, sanatçılığımda olsun, ticaretimde olsun herhangi bir sekteye uğramadım.
Evet.
E, sıkıntı yok bunlarda.
Peki e, herhangi maddi olarak sıkıntı yaşadınız mı? Veya e, herhangi bir yerden destek aldınız mı?
Tabii ki bu ister istemez maddi olaraktan e, sıkıntılar yaşadık. Allah'ın izniyle e, zaman zaman bunları da e, geriden de olsa hani her zamanki gibi e, ödemelerimizde, banka ödemelerimizde e, her zaman peşin yaptığımız gibi devam edemedik. Bunlar da taksit taksit zaman zaman karşılıklı oturarak problemlerimizi çözdük. Ticaretimiz bir şekilde devam ediyor.
Evet, e, bize ayırdığınız zaman için teşekkür ederiz Hüseyin Bey. Aynı zamanda e, son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurun.
Son olarak söylemek istediğim, buradan sevgili izleyicilerimize saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Bugünlerimizi Allah'ın izniyle atlatacağız. Tabii ki en büyük ülkeler bir ilk önce dünya olaraktan, sadece Türkiye olaraktan düşünmemek gerekiyor. Dünya olaraktan yedi sekiz devletin hastalığının bitmesinin arkasından tabii ki Türkiye'de de sıfıra inip hastalıkları sileceğiz. Bunu da dünyayı takip etmek zorundayız sevgili izleyicilerimiz. Aynı zamanda pazar günü T altmış T V'de Hüseyin Duman Show Tüm hızıyla devam ediyor. Buradan iyi seyirler dilerim.
Peki, çok teşekkür ettim. Hayırlı günler.
Teşekkür ediyorum. Selamlar, saygılar.